Şimdi Diyarbakır'ın ilk ve tek kadın Şahin polisini getireceğiz ekranlarınıza. Trafik Şube Müdürlüğü'nde görevli Dilek Zengin zorlu eğitimlerden geçerek motosikletiyle mesaiye başladı.
Onlar hızlı intikal etmeleriyle bilinen motosikletli polis timleri. Trafiğin kilitlendiği anlarda bile çok kısa süre içerisinde olay yerine ulaşıyorlar. Emniyetin göz bebeği, trafiğin şahinleri onlar. Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü bünyesinde yirmi bir Şahin polis görev yapıyor. Dilek Zengin de o polislerden biri. yirmisi erkek olan Şahinlerden tek kadın motosikletli polis o.
Hiç motor tecrübem yoktu. Motor kursu açıldığında yapabilir miyim diye düşündüm. E, Kendim denemek istedim açıkçası. Yani yaptım, oldu.
Dilek Zengin yaklaşık bir aylık zorlu eğitimlerin ardından Diyarbakır'ın ilk ve tek kadın Şahin polisi oldu. Dilek Zengin şimdi sokakların huzur ve güveni için görevinin başında.
Sevdim, motoru sevdim. Motor yani daha özgürsüz motorda. Tek olduğunuz için. Ya vatandaşlar hani bayan gördüğünde şaşırıyor tabii. Normalde hep erkek şahin gördükleri için.
Kadınları her yerde görmek bizler için mutluluk verici. Şimdiye kadar Diyarbakır'da sürekli erkek trafik polislerini görüyorduk.
Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü kadın Şahin polislerin sayısını artırmayı hedefliyor.